Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli izleyicilerimiz, Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Geride bırakmakta olduğumuz ömrümüzün bir yılını gözden geçirmek konusunu işleyeceğimiz programımıza hoş geldiniz. Bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyurmakta. Her canlı ölümü tadacaktır. Kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tas tamam verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete konursa o gerçekten kurtuluşa ermiştir. Dünya hayatı zaten aldatıcı şeylerden ibarettir. Bir hadisi şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise nefsinin arzu ve isteklerine uyan ve buna rağmen hala Allah'tan iyilik temenni edendir. Rabbimiz hangimizin daha güzel ameller işleyeceğini sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Ebedi alemde cennet muştusuna ya da cehennem azabına dönüşecek olan da işte bu hayat çizgisi üzerinde yaptıklarımız ya da ihmal edip terk ettiklerimizdir. Hepimiz yaşayarak görüyoruz ki zaman su gibi akıyor ve her geçen gün ömür sermayemiz azalıyor. Geçen her dakika, her saniye bizi gençliğimizden uzaklaştırıp olgunluğa ve yaşlılığa bir adım daha yaklaştırıyor. Ne zaman, nerede karşımıza çıkacağını bilemediğimiz o malum sona, yani ölüm ve hesap gününe doğru ilerliyoruz. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Bu ayeti kerime başta ömür olmak üzere Rabbimizin ihsan ettiği bütün nimetlerin aynı zamanda sorumluluk gerektirdiği konusunda bizi ikaz etmektedir.
Şükrünü ifa etmekten aciz olduğumuz bütün nimetler gibi ömrümüz de Rabbimizin bize bir emanetidir. O halde ömrümüzü nerede ve ne uğurda tükettiğimizden sorumluyuz. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle pek çok insan sağlık ve boş vakit konusunda aldanmakta, bu iki eşsiz nimetin kıymetini bilmemektedir. Ancak Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle geçirilen zamanlar kazanca dönüşür ve sahibini hüsrandan kurtarır. Allah'a iman ve Resulullah'ın sünnetine uymakla geçen ömrümüz, hayatlarımız bereketlenir. İyilikle, ihsanla, erdemle ve güzel ahlakla süslenen ömürler mamur olur. Rabbimizin rızasına uygun, huzurlu ve adil bir dünyayı imar etmek üzere gönderildiğimiz hayatımızın bir yılını daha geride bırakmak üzereyiz. Takvimlerin değiştiği bu günler, geçmişin muhasebesini yapmak adına hepimiz için önemli bir imkandır. Hatalarımızı gözden geçirmek, günahlarımıza tevbe etmek, yeni ve doğru kararlar almak, hayatımızda tertemiz sayfalar açmak için bulunmaz bir fırsattır. Yoksa yeni yıl, dini ve ahlaki değerlerimizi unutarak, milli ve manevi hassasiyetlerimizle bağdaşmayan davranışlar sergileyerek karşılayacağımız bir zaman dilimi değildir. Miladi yeni bir yıla girerken kendimize soralım. İmanı ve Rabbimizin rızasını kazanma azmini hayatımızın merkezine yerleştirebildik mi? Yoksa heva ve hevesimizin peşinde mi sürüklendik? Güç ve kuvvetimizi, bilgi ve emeğimizi, akıl ve tecrübemizi, İslami hakikatleri, insani ve ahlaki değerleri yüceltme uğruna mı harcadık? Yoksa gündelik arzularımızı ve şahsi beklentilerimizi mi önceledik?
Gönlümüzde merhamet, adalet, tevazu ve hikmet mi yer verdik? Yoksa kibir, riya, cimrilik ve haset hastalığına yenik mi düştük? Rabbimizin "Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa erersiniz." İlahi fermanına sadakatle bağlanabildik mi? Elimizi, dilimizi, belimizi kötülüklerden çekebildik mi? Dilimizi kem sözlere kapatabildik mi? Zihnimizi kötü düşüncelerden arındırabildik mi? Kalbimizi Allah aşkıyla doldurabildik mi? Anne babamızın, eşimizin, çocuklarımızın haklarını koruyabildik mi? En son hangi yetimin başını okşadık? Hangi komşumuzun halini hatırını sorduk? Hangi yaşlının gönlünü aldık? Hangi yoksulun ihtiyacını giderdik? Kalan ömrümüzü Rabbimizin rızasını kazandıracak iyi ve güzel işlerle donatmaya karar verelim. İnsan olmanın şerefli sorumluluğunu, emaneti yüklenmenin ağırlığını ve hesap gününün yakınlığını unutmayalım. Zamanımızı boşa harcamayalım. Boş ve yararsız işlerden uzak duralım. Hata ve yanlışlarımızdan dönelim. İbadetlerimizi, hayır ve hasenatımızı çoğaltalım. İşte o zaman ömrümüzün her yılı bizim için gerçek bir milat, gerçek bir imkan ve ümide dönüşecektir. Hepinizin miladi yeni yılını tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum.